Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak Karadeniz bölgesinde yetişen mevsimlik çiçekler hakkında konuşacağız. Karadeniz bölgesinde mevsimlere göre açan birçok güzel çiçek türü bulunur. İlkbahar, Kardelen, Karadeniz'in yaylalarında ve ormanlık alanlarında ilkbaharda açan beyaz çiçeklerdir. Çiğdem, farklı renklerde bulunan, ilkbaharda açan soğanlı bir çiçek türüdür. Orman gülü, pembe, beyaz ve sarı renklerde bulunan, ormanlarda ve yaylalarda açan bir çiçek türüdür. Yaban sümbülü, mavi, mor ve beyaz renklerde bulunan, ilkbaharda açan bir çiçek türüdür. Kadife çiçeği, sarı, turuncu ve kırmızı renklerde bulunan, yaz aylarında açan bir çiçek türüdür. Karanfil, farklı renklerde bulunan, yaz aylarında açan bir çiçek türüdür. Zambak, beyaz, pembe ve sarı renklerde bulunan, yaz aylarında açan soğanlı bir çiçek türüdür. Ayçiçeği, sarı renkte, büyük ve gösterişli bir çiçek türüdür. Yaz aylarında açar. Sonbahar, açelya, pembe, kırmızı ve beyaz renklerde bulunan, sonbaharda açan bir çiçek türüdür. Kosmos, farklı renklerde bulunan, sonbaharda açan bir çiçek türüdür. Bunlar Karadeniz bölgesinde mevsimlere göre açan çiçeklerden sadece birkaçıdır. Bölgenin farklı yörelerinde ve farklı rakımlarda daha birçok çiçek türü bulunmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.